İyon Park'a geldik. Daha Yosemite'ye ulaşamadık. Yosemite'ye de aşağı yukarı iki saat yolumuz kaldı. Gel ver elini. İlk park İyon Park. Burada da neymiş? Ellery Lake diye bir yer var. Çok enteresan.
Fotoğraf çekilelim mi?
Yosemite Park'a geldik. Şimdi giriş otuz beş dolar. Motosiklet otuz dolar. Kişi başı da yirmi dolar. Şurada yazıyor. Tabii biz bedavaya gireceğiz kartla. Sıra bekliyoruz. Bayağı kalabalık. Yosemite Park'ın içinde yol kenarında bir gölet vardı. Burada durduk şimdi. Biraz manzara izleyelim diye. Manzara muhteşem ötesi. Şurada kamp yapılacak alanlar var. İşte masa sandalye falan koymuşlar. Bayağı var. İnsanlar oturuyor, güneşleniyor. Az önce orada bir yürüyüş yaptık, geldik. Şu uca kadar. İncecik kum yerler. Böyle devam ediyoruz şimdi şelaleye doğru. Şu yalan bir şey geçen sene yangın geçiyor. Bakın arkadaşlar, Yosemite Park'tan çıktık. Orada çok fazla video çekemedim. Orada bir şey yok zaten. Çok kalabalıktı ama Yosemite Parkı'ndan çıkarken San Francisco'ya doğru giderken yolda bakın geçen sene iki bin on sekiz yılında yangın çıkmıştı. Ağaçların durumuna bakın. Bütün ağaçlar simsiyah. Hani harap bir şekilde. Her yer böyle.
Ve kesilenlerin hepsi de bazılarını yani kesip atmışlar. Olduğu yere indirmişler. Şimdi San Francisco'ya doğru gidelim. Orada görüşürüz. Evet, San Francisco'ya gelmiş bulunmaktayız. Dün gece Oakland yakınlarında bir yerde kaldık. Yol üzerinde bir motelde. Şimdi başka bir motele gidiyoruz. Valla bu cadde ne caddesi? Golden. Golden Gate Caddesi. Evsiz kaynıyor var ya, sağ sol her yer evsiz dolu. Bu caddede yok ama
altı yüz feet sonra sola dönün.
bu caddede değil ama e, paralelindeki caddelerin hep evsiz dolu. Bakın şurayı görüyor musunuz? Şu caddeye bakın.
Oo, çadır kurmuş adam.
Bakın.
Ş- Bunlar yasak değil mi ya?
Sola dönün.
Şuranın haline bakın.
Ardından hedefiniz sağda kalacak.
Böyle bir şey var mı? İnanamazsınız.
Ne oluyor be? Neyin patlıyor?
Bakın sokaklarda yatanların haddi hesabı yok ya.
Orada eylem var.
Hmm, eylem var. Şurada bu sesler geliyor. Bağırıp çağırıyorlar.
Emre başımıza bir şey gelir mi ya buralarda?
Polisler her yerde. Karşıda görüyor musunuz bilmiyorum da polisler var.
Vallahi büyük bir eylem var orada. Polisler geliyor. Ha geliyorlar ha. Neyi eylem ediyorlar acaba?
Biz de bekliyoruz burada çünkü karşıda bakın left turn şey yazıyor. Sadece yeşilde dönün yazıyor. O yüzden şu karşıdaki lambayı bekliyoruz. Aa, eğlenceliler de geldi. Neymiş? Basic. Okuyamadım. Basic income. Bir şeyler bir şeyler diyor.
Ekonomiyle ilgili bir eylem olabilir.
Neyse biz otele geldik. Sağ tarafta Otel Warfield diye bir yer. Oraya bir yerleşelim. Sonra dışarı çıktığımızda görüşürüz. Otele geldik.
San Francisco Road'un olduğu yerde bir baktık yine evsizlerin olduğu yer. Otel çok güzel gözüküyor. Yani bilmediğimizden. Yani şu adama bakar mısın yerde neler yapıyor ya. Bak yeri öpüyor. Bak şu. Saçma sapan hareketler. Her yer evsiz kaynıyor ya. Vallahi inanılır gibi değil. San Francisco hiç beklediğim gibi bir yer çıkmadı. Belki hani burası böyledir de. Şimdi Fisherman's'e doğru gidiyoruz. Karşıda görüyor musunuz? Alcatraz adası var. Yollar o kadar dik ki. Yani olabilecek en dik nokta bu. Bir de şurada şu stop signs'lar var. Mecbur her seferinde durup bir onu bekliyoruz. Ya aşağıyı göremiyorum şu anda. Arabanın burnunu.
Ay düşüyoruz.
Şimdi görmeye başladım. Yani o kadar dik ki millet böyle yanlamasına park etmiş arabayı ya. Şuraya bakar mısın? Allah göstereyim. Şurada bir frenin boşalsa var ya. Denizden toplarlar seni, karşıdaki denizden. Bunlar da bisiklete biniyorlar. Bu yokuşu çıkmaktan zevk mi alıyorlar anlamadım ki.
Bu nasıl çıkacaklar onlar bu yokuşu ya?
Hadi çocuğum geç, sıra sende. Neyi bekliyorsun sakallı?
Pakistanlı mıdır nedir?
Sakalına tükürdüm.
sekiz yüz fit sonra hafif sola yönelin.
Şurada aslında boş yerler var, baksana şuraya park etmek lazım ya. Yani geldik şuradan şuraya yürüyelim bence İpek. O Fisherman's'ın olduğu yere geldik. Boş bir yer bulalım. Bence park edelim.